İstanbul'un kalbindeki lüks bir tamirhanede yağlı tişörtü içinde genç bir adam, hayatında gördüğü en pahalı V on iki motoru üzerine eğilmiş duruyordu. Arkasında yirmi bin liralık takım elbiseli üç milyoner her hareketini izliyordu. Aralarında Ferrari'nin sahibi ve Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri olan Aylin Yılmaz da vardı. yirmi sekiz yaşındaki varoşlardan Kerem Demir bir şey biliyordu. Bu bir testti. Tek bir hata ve her şeyi kaybedecekti. Ama tamirden sonra olanlar kimsenin beklemediği bir şeydi. Özellikle milyarderin sonunda söylediği kelimeler. Bu hikayeye hazırsanız bu videoyu nereden izlediğinizi yazın. Kerem Demir zenginliğin hayalini hiç kurmamıştı. Hayali sadece bir ay daha hayatta kalmak, Gazi Osman Paşa'daki küçük dairesinin kirasını ödemek ve Kayseri'deki köyünde yaşayan annesine biraz para göndermekti. yirmi sekiz yaşında İstanbul'un kenar mahallelerindeki küçük bir tamirhanede tamirci olarak çalışıyordu. Kendisi gibi sıradan insanlar için eski Tofaş ve Renault'ları tamir ediyordu. Hayatı basit ve tahmin edilebilirdi. Sabah altıda kalkıyor, otobüsle şehrin yarısını kat ediyor, arabaların altında on saat geçiriyor ve akşamları paket yemekle boş dairesine dönüyordu. Hafta sonlarını eski mekanik kitaplarını okuyarak asla dokunmayı umamadığı egzotik arabalar hakkında YouTube videoları izleyerek geçiriyordu. Ferrari, Lamborghini, Porsche ay kadar uzaktaydı onun için. İşte bu yüzden patronu Ahmet Usta bir perşembe öğleden sonra onu aradığında Kerem bunun sıradan bir arıza olduğunu düşündü. Yarın sana Şişli'de ihtiyacım var. Özel sipariş, özel tamirha. Kerem şaşırmıştı. Daha önce hiç küçük tamirhanelerinin dışında çalışmamıştı. Ama Ahmet Usta bunun istisnai bir durum olduğunu açıkladı. Müşteri özellikle eski teknikleri bilen, motorları bilgisayarlar ve teşhisten değil, temellerden anlayan birini istemişti. Kerem, sadece aletler ve içgüdüyle her şeyi tamir edebilen eski okul tamircilerinden sonuncularından biriydi. Ertesi sabah Kerem her zamankinden daha dikkatli duş aldı. En temiz iş tişörtünü giydi ve verilen adrese gitti. Yüksek duvarlar ve güvenlik kamerasıyla lüks bir kompleksti. Güvenlik görevlisi adını kontrol etti ve içeri aldı. Gördüğü şey nefes kesiciydi. Tamirha bir bilim kurgu filminden gibiydi. Cam ve çelikten duvarlar, L E D aydınlatma, adlarını bile bilmediği en modern ekipman. Ortada bir müzede olduğu gibi bir platformda Kerem'in kalbinin bir anlığına durmasına neden olan bir araba duruyordu. Ferrari sekiz yüz on iki Superfast, kan kırmızısı, ışıklar altında elmas gibi parlıyordu. Kerem hipnotize olmuş gibi durdu, hareket etmeye cesaret edemedi.
Bu neredeyse iki milyon lira değerinde, tüm hayatı boyunca kazanacağından daha fazla değerde bir makineydi. Ve onu tamir edecekti. İyi seçim değil mi? Arkasından emin ve net bir kadın sesi geldi. Kerem döndü ve hayatını değiştiren kadını gördü. Aylin Yılmaz belki otuz beş yaşlarındaydı. Zarif bordo bir takım elbise giymiş, saçları mükemmel bir topuz halindeydi. Ama onu etkileyen güzelliği ya da zarafeti değildi, gözleriydi. Zeki, keskin, sanki kendisi kadar ilginçmiş gibi merakla onu inceliyordu. Arkasında pahalı takım elbiseli iki adam duruyordu. Açıkça işbirlikçileri veya danışmanları. Hepsi Kerem'i izliyorlardı. Sanki bir hayvanat bahçesinde egzotik bir hayvandı. Bayan Yılmaz kollarını göğsünde kavuşturdu. "Söyle bana Kerem, bu motoru tamir edebilir misin?" Kerem yutkundu. V on iki motor. on iki silindir, mükemmel İtalyan mühendisliği. Ahmet Usta'nın telefonda tanımladığı sorun karmaşıktı. Hiçbir bilgisayarın çözemediği bir ses bulmacası. Bir şeyler sürtünüyor, bir şeyler senkronize çalışmıyordu ama teşhis hiçbir şey göstermiyordu. "Deneyebilirim" dedi dürüstçe ama zamana ve sessizliğe ihtiyacım olacak. Aylin hafifçe gülümsedi. Üç saatin var. Eğer düzgün tamir edersen sana on bin lira ödeyeceğim. Eğer herhangi bir şeye zarar verirsen bunu hayatının sonuna kadar bana borçlu olursun. Bu bir soru değildi, bir testti. Kerem başını salladı, adrenalin damarlarını doldurduğunu hissederek. Bunun hayatta bir kez gelen bir şans olduğunu biliyordu. Ya hep ya hiç. Kerem Ferrari'ye saygı ve kararlılık karışımıyla yaklaştı. Aletleri istedi ve dikkatle kaputu açmaya başladı. Ortaya çıkan motor bir mühendislik başyapıtıydı. Her parça hassas bir şekilde yerleştirilmiş. Her kablo mükemmel bir şekilde düzenlenmiş. Mekanik bir ejderhanın atan kalbine bakmak gibiydi. Aylin ve işbirlikçileri arkada durdu, sessizce onu izliyordu. Kerem onları görmezden gelmeye çalıştı, tüm dikkatini motora odakladı. Arabayı çalıştırdı, gözleri kapalı sesi dinledi. İşte orada. Hafif bir sürtünme, neredeyse duyulamaz ama vardı. Ana sistemde değil, yardımcı sistemdeydi. Sonraki iki saat boyunca Kerem bir cerrah hassasiyetiyle çalıştı. Sistematik olarak her parçayı, her bağlantıyı, her hareketi kontrol etti. Eski tofaşlara alışmış elleri şimdi en gelişmiş teknolojiyle temas ediyordu ama prensipler aynıydı. Mekanik mekaniktir, fiyattan bağımsız olarak. Sorunu en beklenmedik yerde buldu. Büyük olasılıkla yoldan gelen küçük bir çakıl taşı, kayış muhafazasına girmiş ve minimum sürtünmeye neden oluyordu.
Tehlikeli bir şey değildi ama Aylin gibi mükemmel bir kulağa sahip biri için yeterince rahatsız ediciydi. Kerem dikkatle çıkardı, diğer tüm parçaları kontrol etti, her şeyin mükemmel şekilde hizalandığından emin oldu. Motoru tekrar çalıştırdığında ses mükemmeldi. Pürüzsüz, güçlü on iki silindirin mükemmel uyum içinde çalışmasının kükremesi. Hiç gürültü yok, hiç sürtünme yok. Saf mekanik müzik. Kerem ayağa kalktı, ellerini bezle sildi ve Aylin'e döndü. Hazır. Aylin yaklaştı, topukları beton zemine vuruyordu. Motoru kendisi çalıştırdı, uzun bir dakika boyunca dikkatle dinledi. Yüzü ifadesiz kaldı. Kerem'e ne düşündüğüne dair hiçbir ipucu vermedi. Sonra arabayı kapattı ve ona döndü. "Bunu nasıl yaptın?" diye sordu. Sesinde gerçek bir merak vardı. Üç sertifikalı Ferrari tamircisi sorunu bulamadı. Bilgisayar hiçbir şey göstermedi. "Sen nasıl buldun?" Kerem omuz silkti, onun yoğun bakışı altında aniden rahatsız hissederek. "Dinledim. Bazen bilgisayarlar kulaklarla duyulabilecek şeyleri duyamaz. Ve bazen cevap düşündüğümüzden daha basittir." Aylin uzun bir süre ona baktı, sanki onu çözmeye çalışıyordu. Sonra işbirlikçilerinden birine başını salladı, o da bir zarf çıkardı ve Kerem'e verdi. On bin, söz verdiğim gibi. Ama bir sorun var. Benim için çalışmak ister misin? Kerem o kadar şaşırmıştı ki neredeyse zarfı düşürecekti. Efendim? Senin gibi makineleri anlayan birine ihtiyacım var. Düşünen birine, sadece talimatlara göre hareket etmeyen. On arabadan oluşan bir koleksiyonum var. Hepsi nadir, hepsi özel bakım gerektiriyor. Sana şimdi kazandığının üç katını artı tüm yan hakları ödeyeceğim. Bu Kerem'in sadece hayal edebileceği bir teklifti. Üç kat daha fazla, annesine gerçek para gönderebilmek, daha iyi bir daireye taşınmak, belki gelecek için tasarruf etmek anlamına geliyordu. Ama Aylin'in ona bakış şeklindeki bir şey onu rahatsız ediyordu. Bu sadece mekanik becerilerle ilgili değildi. Daha fazlası vardı, anlamadığı bir şey. Bunu düşünmek için zamana ihtiyacım var dedi sonunda. Aylin gülümsedi, ondan gördüğü ilk gerçekten sıcak gülümseme. Bir haftın var. Ama Kerem bir şeyi hatırla. Yetenek ve dürüstlük düşündüğünden daha nadir. Özellikle benim dünyamda. Bu şansı boşa harcama. Kerem bir sonraki haftayı kararsızlık içinde geçirdi. Bir yandan Aylin'in teklifi inanılmazdı.
Öte yandan içgüdüsel bir rahatsızlık hissediyordu. Onun gibi biri, böyle bir servet ve etkiye sahip biri neden kendisi gibi birini istiyordu? Çalıştığı tamirha güvenli limanıydı. Ahmet Usta ikinci bir baba gibiydi. Meslektaşları aile gibiydi. Ama sonra küçük stüdyo dairesine, neredeyse sıfır tasarrufu gösteren banka ekstresine, raftaki annesinin fotoğrafına, yıllarca zor çalışmanın izlerini taşıyan yorgun yüzüne bakıyordu. Ona veremediği her şeyi, vazgeçmek zorunda kaldığı tüm hayalleri düşünüyordu. Cuma akşamı Aylin'i aradı. Teklifi kabul ediyorum. Karşı taraftaki ses memnundu. Mükemmel. Pazartesi başlıyorsun. Sana detayları göndereceğim. İlk gün bunaltıcıydı. Aylin onu Zekeriya köydeki özel garajına götürdü. Koleksiyonunu tuttuğu yere. Ferrari, Lamborghini, Porsche, McLaren, her araba bir öncekinden daha inanılmazdı. Bunlar sadece araç değildi. Sanat eserleri, insan mühendisliğinin zirvesini temsil eden makinelerdi. Görevin onları mükemmel durumda tutmak, her arabanın bakım programı var. Tek başına çalışacaksın ama tam izleme yapıyorum. Mucizeler beklemiyorum, sadece dürüstlük ve mükemmellik. Kerem görevi ciddiyetle kabul etti. Önümüzdeki haftalarda bu arabalarla yaşıyor ve nefes alıyordu. Her birinin özelliğini, her tuhaflığını öğrendi. Fiyatlarına ve prestijlerine rağmen bunların hala makine olduğunu, hala bir zamanlar tamir ettiği eski Tofaş'la aynı fizik yasalarına tabi olduğunu keşfetti. Ama Aylin'le ilişkisinde bir şeyler değişiyordu. Başlangıçta mesafeliydi, profesyoneldi, sadece işini kontrol etmek için geliyordu. Ama yavaş yavaş daha sık gelmeye, daha uzun kalmaya başladı. Ona hayatı, mekaniğe olan tutkusu, hayalleri hakkında sorular soruyordu. Kerem, sert iş kadını yüzeyinin altında Aylin'in çok daha karmaşık biri olduğunu keşfetti. Ona sıfırdan bir imparatorluk kuran babası hakkında sadece yirmi beş yaşındayken ölmesi ve ona her şeyi bırakması hakkında anlattı. Milyarlarca değerinde bir şirketi yöneten genç bir kadın olma baskısı hakkında, başarının yalnızlığı hakkında, İnsanların kendisini mi yoksa parasını mı sevdiğini bilmediği yer hakkında. "Bunu bana neden söylüyorsun?" diye sordu Kerem bir akşam, işten sonra garajda otururlarken. Aylin ona baktı ve gözlerinde daha önce hiç görmediği bir kırılganlık vardı. "Çünkü bana bir insan gibi bakan tek kişi sensin, bir ödül ya da tehdit gibi değil. Bu arabaları tamir ederken onların parasal değerini görmüyorsun, ruhlarını görüyorsun. Birinin bana aynı şekilde bakmasını isterdim." Kerem ne söyleyeceğini bilmiyordu. Aylin'e karşı bir şeyler hissediyordu. Adını koyamadığı bir şey. Ama aralarındaki uçurum çok büyüktü. O farklı bir dünyadan, anlamadığı ve uymadığı bir dünyadan geliyordu.
Ben sadece bir tamirciyim dedi sessizce. Hayır, sen başkalarının görmezden geldiği şeylerde değer gören birisin. Gerçek değerin fiyatta değil, fonksiyonda, özde olduğunu bilen biri. Bu düşündüğünden daha nadir. Aylar geçti ve Kerem ile Aylin arasındaki ilişki hiçbirinin planlamadığı şekilde derinleşti. Filmlerdeki ilk görüşte aşk değildi bu. Daha yavaş, daha derin, karşılıklı saygı ve anlayış üzerine inşa edilmiş bir şeydi. Aylin, Kerem'i iş etkinliklerine götürmeye başladı. Başlangıçta baş tamircisi olarak ama yavaş yavaş daha fazlası olarak. Kerem kendini
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
lüks partiler ve kokteyllerin dünyasında rahatsız hissediyordu. Bir kol saatinin yıllık maaştan daha pahalı olduğu yer. Ama Aylin her zaman yanındaydı, onu İstanbul seçkinlerinin karmaşık sosyal ağlarından ustalıkla yönlendiriyordu. İnsanlar fısıldaşıyordu tabii, milyarder ve tamirci bu görmezden gelinemeyecek kadar sulu bir konuydu. Bazıları bunun bir heves olduğunu, Aylin'in çabucak sıkılacağı bir oyuncak olduğunu düşünüyordu. Diğerleri bunu hakaret edici bir sınıf farkı, patlamayı bekleyen bir skandal olarak görüyordu. Ama Aylin dedikodularla ilgilenmiyordu. Hayatında ilk kez iş stratejisine değil, kalbine dayalı kararlar alıyordu. Ve kalbi ona Kerem'in farklı olduğunu söylüyordu. Yapmacıklıkla dolu bir dünyada gerçekti, kibirle dolu bir dünyada alçak gönüllüydü. Paranın satın alamayacağı şekilde değerliydi. Kerem için bu yeni dünya hem heyecan verici hem de korkutucuydu. Artık çok daha iyi bir dairede yaşıyordu. Aylin'in paket parçası olarak masrafları karşılamakta ısrar ettiği. Annesine çalışmayı bırakması için yeterli para gönderiyordu. Hayatı hiç hayal etmediği şekilde değişmişti. Ama başarıyla birlikte şüpheler geldi. Aylin için yeterince iyi miydi? Gerçekten onun dünyasının bir parçası olabilir miydi? Farklılıkları sadece parada değildi, eğitimde, yaşam deneyiminde, toplumsal beklentilerde de vardı. Aylin onun kaygısını hissetti. Bir akşam Kerem'in kendini sudan çıkmış balık gibi hissettiği, özellikle stresli bir iş etkinliğinden sonra onu garajına götürdü. "Sana bir şey göstermek istiyorum," dedi, onu koleksiyondaki son arabaya, bir kumaşla örtülü olana götürerek. Örtüyü açtı, eski bir Anadolu A biri ortaya çıkardı. bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'nin gururu olan ilk yerli otomobili. Araba mükemmel durumdaydı, sevgiyle restore edilmişti ama etrafındaki egzotik süper arabalar yanında hala mütevazı ve basitti. Bu babamın ilk arabasıydı. Onu bin dokuz yüz yetmiş üçte tüm birikimleriyle aldı. Bu araba onun için özgürlüğü, imkanı, yeni bir şeyin başlangıcını temsil ediyordu.
Aylin kaputu sevgiyle okşadı. Asla satmayacağım. Çok değerli olduğu için değil, bana nereden geldiğimi hatırlattığı için. Değerin fiyatta değil, anlamda olduğunu. Kerem'e baktı ve gözlerinde gözyaşları vardı. Benim dünyamdan birini istemiyorum Kerem. Bu küçük Anadolu'nun değerini Ferrari'nin değeri kadar anlayan birini istiyorum. Beni gören birini, paramı değil. Kerem kalbinde bir şeyin değiştiğini hissetti. Tüm hayatı boyunca kökeni, eğitim eksikliği, mütevazı sosyal statüsü yüzünden daha az değerli hissediyordu. Ama Aylin ona gerçek değerin sahip olduklarınızda değil, kim olduğunuzda olduğunu gösterdi. Ona yaklaştı, elini tuttu. Seni görüyorum ve gördüğüm şey güzel. Bu, ikisinin de bunun gerçek olduğunu, mücadele etmeye değer olduğunu bildiği andı. Kerem ve Aylin'in ilişkisi birkaç ay sonra Türkiye'nin en büyük alışveriş merkezi açılışında birlikte göründüklerinde kamuoyuna açıklandı. Medya çılgına döndü, manşetler her yerdeydi. Milyarder ve tamirci, sınıfları aşan aşk hikayesi, modern külkedisi ama rollerle ters. Bazı makaleler romantik ve destekleyiciydi. Diğerleri acımasızdı, Kerem'i servet avcısı, Aylin'i orta yaş krizinde bir çaresiz olarak adlandırıyordu. Ama çift gürültüyü görmezden geldi, birbirlerine odaklandı. Aylin, Kerem'in annesiyle tanıştı. Kayseri'den mütevazı bir kadın, başlangıçta oğlunun kalbini çalan bu zarif kadına şüpheyle yaklaştı. Ama Aylin samimiyeti ve Kerem'e olan açık sevgisiyle onu kazandı. Küçük mutfakta oturdu, çay içip Kerem hakkında normal bir şekilde kibir ya da mesafe olmadan konuştular. Kerem, Aylin'in arkadaş ve işbirlikçi çevresini tanıdı. Bazıları sıcak ve kabul edici, diğerleri soğuk ve yargılayıcıydı. Ama Aylin ilişkilerini kabul edemeyenlerin gerçek arkadaşlar olmadığını açıkladı. Kerem'in mesleki hayatı da gelişti. Aylin onu lüks ve klasik arabalarda uzmanlaşmış kendi tamirhanesini açmaya ikna etti. İşe yatırım yaptı ama sessiz ortak olarak Kerem'in tam kontrole ve tanınmaya sahip olmasını sağladı. Tamira çabucak İstanbul'daki en iyi olarak ün kazandı ve Kerem alanında saygı gören bir uzman oldu. Ama tüm olumlu değişikliklere rağmen Kerem'in hala şüphe anları vardı. Aylin'e olan duygularından değil, bunlar kesin ve derindi. Ama gelecek hakkında, ya ilişkileri sadece geçiciyse, ya Aylin sonunda sıkılırsa, ya farklılıkları aşılamayacak kadar büyükse, Aylin her zaman keskin korkularını hissetti. Bir akşam onu en sevdikleri sade restorana, kendileri olabildikleri, bakışlar ve yargılar olmadan bir yere götürdü.
Kerem, sana bir şey söylemem gerekiyor diye başladı, yüzü ciddiydi. Endişelendiğini biliyorum, bunun bitebileceğini, farklı dünyadan olduğumu ve sonunda bunun bizi ayıracağını düşündüğünü biliyorum. Kerem inkar etmek istedi ama bunun yalan olacağını biliyordu. Aylin ellerini aldı. Tüm hayatımı her şeyin bir işlem olduğu bir dünyada geçirdim. Evlilikler, iş anlaşmaları, arkadaşlıklar, iletişim ağları. Aşk kullanılabilecek bir zayıflık. Ama sen bana gerçek aşkın bunlardan hiçbiri olmadığını gösterdin. Dürüstlük, saygı, karşılıklı destek. Durdu, derin bir nefes aldı. Bu yüzden sana hiç sormayı düşünmediğim bir şeyi sormak istiyorum. Ve işte orada, o sade restoranda, fanfar ya da tören olmadan Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri Aylin Yılmaz, varoşlardan tamirci Kerem Demir'e sordu. Benimle evlenir misin? Kerem şoktaydı. Bildiği dünyada, geleneğinde soran erkekti. Ama Aylin'e, gözlerindeki kırılganlığa ve güce bakarak bunun tam olarak doğru olduğunu anladı. Aylin tüm hayatı boyunca güçlü olmak, kontrolü ele almak, zor kararlar almak zorundaydı. Bu onun deme şekliydi. Seni seçiyorum açıkça, cesurca, özür dilemeden. Kerem'in gözleri yaşarırken başını salladı. Evet, bin kere evet. O küçük restoranda kucaklaştılar. Diğer müşteriler merak ve sıcaklık karışımıyla bakarlarken, bu bir ceviz kadar büyük bir pırlantayla bir masal düğünü değildi. Gerçekti, dağınıktı ve güzeldi. Düğün planlaması başka bir meydan okumaydı. Aylin mütevazı ve samimi bir şey. Sadece en yakın aile ve gerçek arkadaşlar istedi. Kerem kabul etti. Kayseri'deki küçük bir camide evlendiler. Kerem'in vaftiz edildiği, ebeveynlerinin evlendiği yerde. Kerem'in annesi mutluluktan ağladı, Aylin'in elini hiç sahip olmadığı kızı gibi tutuyordu. Her iki dünyadan arkadaşlar karıştı. Başlangıçta garip ama yavaş yavaş ortak dil bularak. Kerem'in ilk patronu yaşlı Ahmet Usta, Aylin'in şirketinden finans müdürüyle dans etti. Üniversite öğrencileri tamircilerle hayatlarındaki farklılıklar ve hayallerindeki benzerlikler hakkında konuştu. Düğün ziyafetinde Aylin herkesin susmasını sağlayan bir tost yaptı. Tüm hayatım boyunca başarının sayılarla ölçüldüğü söylendi. Gelirlerde, hisselerde, net değerde. Ama bu adam dedi, Kerem'i işaret ederek bana gerçek başarının anlarda ölçüldüğünü öğretti.
Gülümsemelerde, anlayışta, aşkta. Kerem kendi tostuna cevap verdi, basit ama kalpten. Değerin sahip olduklarınızla değil, kim olduğunuzla ölçüldüğünü öğrendim. Aylin, tanıdığım en değerli insan. Parasından dolayı değil, kalbinden dolayı. Yıllar geçti ve evlilikleri gelişti. Mükemmel değildi tabii. Para, kariyer, farklı dünyaları arasındaki denge hakkında tartıştılar. Ama her zaman temellere döndüler. Karşılıklı saygı, dürüstlük ve aşk. Kerem sonunda yoksul çevrelerden gençlere tamircilik mesleğini öğreten bir vakıf açtı, onlara neredeyse sahip olamadığı şansı verdi. Aylin şirketinin bir kısmını sürdürülebilir kalkınma ve sosyal adalete odaklanacak şekilde dönüştürdü, etkisini gerçek bir fark yaratmak için kullandı. İki çocukları oldu, bir oğlan ve bir kız, İkisini de miraslarının her iki tarafını anlamaları için yetiştirdiler. Çocuklar babanın tamirhanesinde sıkı çalışmanın değerini öğrenerek olduğu kadar annenin konferans salonunda stratejik düşüncenin gücünü öğrenerek de vakit geçirdi. Aylin'in eski Anadolu abiri hala garajlarında duruyordu, egzotik araba koleksiyonunun yanında, ama şimdi arkadaşı vardı. Kerem'in ilk kez tamir ettiği başka bir eski araba, hurdadan aldığı ve restore ettiği yıpranmış bir Murat yüz yirmi dört. İki araba, biri Aylin'in nereden geldiğini, diğeri Kerem'in nereden geldiğini temsil eden yan yana duruyordu. Birlikte. Kerem'in ilk kez yağlı ellerini o Ferrari V on iki motoruna koyduğu soğuk Ekim gecesinden yirmi yıl sonra kendi garajında duruyordu. Şimdi ellisindeydi, saçları ağarmıştı ama mekaniğe olan tutkusu hiç sönmemişti. Yanında Aylin, o da yaşlanmış ama hala güzel, hala güçlü duruyordu. Çocuklarının oynarken izliyorlardı, kahkahaları havayı dolduruyordu. "Burada sona ereceğimizi hiç düşündün mü?" diye sordu Aylin, başını omzuna yaslarken. "Hiç" diye dürüstçe yanıtladı Kerem. "Ama memnunum ben de. Çünkü sadece Ferrari motorumu bulmadın Kerem. Kalbimi buldun. Bu doğruydu." Sadece bir motoru tamir etmek isteyen yoksul tamirci Kerem çok daha değerli bir şey buldu. Sosyal sınıfları, parayı ve beklentileri aşan bir aşk buldu. Onun gerçek değerini gören ve onun da kendininkini görmesine izin veren birini buldu. Ve bu sonsuza kadar süren bir tamirdi. Bitiş. Bu hikaye sizi onlar kadar dokundu ise yorumlarda küçük bir kalp gösterin. Ve insanların gerçek değerini cüzdanlarının üzerinde kutlayan hikayelere inanıyorsanız, süper teşekkür yoluyla çalışmamızı desteklemeyi düşünün. Her destek, sınırları aşan aşk hakkında daha fazla hikaye oluşturmamıza yardımcı oluyor. Bu yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayede görüşürüz.